Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tarih denemesiyle daha sizlerle birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ön lisansa da çok az bir süre kaldı. Göktürkler tarafından yazılan Orhun kitabelerinde fakir milletin zengin kılınması, açların doyurulması ve çıplakların giydirilmesi gibi ifadeler yer almaktadır. Buna göre, yani buna göre diyor. Değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir Köktürkler için? Sosyal devlet ilkesi var mıdır? Kesinlikle vardır. Çok uluslu bir yapıya sahip olduğu ile ilgili bir şey çıkar mı buradan? Fakir millet zengin kılınmıştır. Buradan çıkmaz arkadaşlar. İki olan şıkları eleyelim. Hukukun üstünlüğünün geçerli kılındığına dair de bir ifade göremedim ben burada. Bunu da alamadık. Cevabımız sadece 1, yani Adana oldu. İslam kültüründen etkilenerek Türk İslam devlet yapısının oluşumunda bir köprü vazifesi gören ve Orta Asya'da kurulan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir arkadaşlar bu? Tabii ki de Karahanlılar. Ceyhan doğru seçeneğimiz oldu. Aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisi Çaka Beyliği'nin hakimiyet kurduğu bölgede faaliyetlerde bulunmuştur? Arkadaşlar Sökmenliler dediğimiz Van Gölü çevresinde Ahlat'ta, Van Gölü Ahlat bölgesinde hüküm sürmüşlerdir. Yine Dilmaçoğulları Bitlis dolaylarında, İnaloğulları ne taraftaydı? Diyarbakır dolaylarında, Diyarbakır. Çubukoğulları Harput ve çevresinde arkadaşlar. Harput ve çevresi. Tanrı Vermişoğulları ise Efes ve çevresinde arkadaşlar. Efes, İzmir, Efes çevresinde kurulmuştur. Yani burada cevabımız Edirne oldu. Çaka Beyliği de İzmir dolaylarında kurulan bir beyliktir arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim hemen. Osmanlı Devleti kurulduğu sırada Yakın Doğu'da varlığını sürdüren devletler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilmez? İlhanlılar arkadaşlar 1256 sanırım. 1256 kaç yılında yıkıldılar? 1335. Yine Memlüklüler kaç yılında bu? 1250 ve Ridani Savaşı'yla 1517. Evet doğru. Safeviler arkadaşlar 1501'de kurulup sanırım 1736 yılında sona erdiler. Anadolu Altın Ordu Devleti de 1342 1342 kaçtı? 1500 müydü? 1502 miydi? 1502 tarihleri arasındadır. Anadolu Selçuklu ise arkadaşlar kaçtı bu ya? Evet tamam. Tamam. Anadolu Selçuklu 1077 Malazgirt'le birlikte kurulup 1308'de yıkıldı. Tamam. Neyi soruyor bizde? Kurulduğu sırada. Safeviler yoktur arkadaşlar. Kurulduğu sırada. Cevabımız Adana oldu. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde Karadeniz bir Türk gölü haline gelmiştir tezini savunan tarih öğretmeni Aras, bu tezini aşağıdaki yerlerden hangisinin fethini kanıt olarak gösteremez demiş. Karadeniz'den bahsediyor bakın arkadaşlar. Burada hangisini tanık olarak gösteremez? Amasra'yı gösterebiliriz. Cenevizlilerden alındı. Yine Sinop'u, Kırım'ı, Boğdan'ı gösterebiliriz. Fakat Arnavutluğu gösteremeyiz arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Bir sonraki sorumuz. Eğri Fatihi ve Bağdat Fatihi olarak adlandırılan Osmanlı padişahları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Eğri Fatihi dediğimiz 3. Mehmet 1596'da ordunun başına sefer çıkarak Eğri Kalesi'ni ele geçirince Eğri Fatih unvanını almıştır. Yine Bağdat Fatihi olarak 4. Murat addedilir. 1630'lu yıllarda Bağdat'ı fethedince Bağdat Fatihi olarak ünvan kazanmıştır. Osmanlı Devleti'nin Fransa'ya verdiği kapitülasyonları sürekli hale getirmesinde Fransa'nın nokta nokta devletlerinden hangileriyle Osmanlı arasında imzalanacak anlaşmada arabuluculuk yapması etkili olmuştur? Arkadaşlar Osmanlı Devleti 1736-39 yılları arasında Avusturya ve Rusya ile savaşmış. 1939 yılında da Belgrad Antlaşması'nı bu iki devletle birlikte imzalamıştır. Avusturya ve Rusya. Burada cevabımız Ceyhan oldu. Bu Belgrad Antlaşması'na da Fransa arabuluculuk yaptığı için Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir arkadaşlar. Burada cevabımız Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik faaliyetler içerisinde yer almaz? Bakın yer almaz. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması kesinlikle. İllerde redif birliklerinin kurulması kesinlikle. Mahalle ve köylere muhtarların atanması kesinlikle. Posta teşkilatının oluşturulması kesinlikle. Fakat Mektebi Mülkiye arkadaşlar 2. Mahmut döneminde değildir. Bu Abdülmecit döneminde yapılan bir gelişmedir arkadaşlar. Abdülmecit.
Burada cevabımız Denizli oldu. İkinci Mahmut'un ben tebaamdan Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Yahudileri havrada da tanımak isterim sözüne dayanarak nokta nokta gelişmelerinden hangisine ulaşılabilir demişiz. Bakalım. Osmanlıcılık düşüncesi doğrultusunda faaliyetlerde bulunduğu. Evet, hepimiz Osmanlıyız diyor burada. Yine Tanzimat Fermanı'nın getirdiği yeniliklerin önemsendiği arkadaşlar. Tanzimat Fermanı 2. Mahmut değil, Abdülmecit zamanında ilan edilmiştir. Osmanlı ülkesinde inanç özgürlüğünün olduğu yine alabiliriz bunu. Cevabımız 1 ve 3 oldu. Önemli temsilcileri arasında Şeyh Hamdullah, Hafız Osman, Ahmet Karahisari ve Mustafa Rakım gibi şahısların bulunduğu sanat veya zanaat dalı aşağıdakilerden hangisidir? Nedir bu zanaat dalımız arkadaşlar? Hat sanat. Hat sanatı. Cevabımız Edirne oldu. Şeyh Hamdullah, Hafız Osman, Ahmet Karahisari, bunları da unutmayalım arkadaşlar. Şık şık verip A, B, C, D, E hangisi hattat değildir diye de sorabilir. 1863'te Abdülaziz döneminde annesi veya babası vefat etmiş, maddi durumu yetersiz çocuklara hizmet vermek amacıyla açılan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 63 yılında vefat eden maddi durumu yetersiz çocuklara hizmet vermek amacıyla ne kurulmuştur? Tabii ki de Darüşşafaka kurulmuştur. Darüşşafaka. Darül Eytam nedir arkadaşlar? Darül Eytam 1. Dünya Savaşı sırasında yetim çocukların bakımını yapmak için açılan eğitim kurumu, yani 1914 yılındaydı sanırım. Evet. Darül Aceze evsiz yoksul acizlerin barındığı yerdir arkadaşlar. 2. Abdülhamit döneminde 1895 tarihinde açılmıştır. Darül Elhan konservatuardır arkadaşlar. 1917'de açılmıştır. Darül Bedai ise tiyatrodur. 1914'te açılmıştır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oldu. 12. sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ünlü Osmanlı mimarı Mimar Sinan'ın eserleri arasında yer almaz? Arkadaşlar Hürrem Sultan Türbesi, Hüsreviye Camisi, Selimiye Camisi, Süleymaniye Camisi bunlar Mimar Sinan'ın eserleridir. Fakat Hacı Özbek Camii Orhan Bey döneminde İznik'te yapılan Osmanlı'nın ilk camisi özelliğine sahip olan camidir arkadaşlar. İznik'te yapılmıştır bu cami. Mimar Sinan'ın diğer eserlerinden birkaç tane söyleyecek olursak Haseki Külliyesi vardır arkadaşlar. Sonra Şehzade Camii, Süleymaniye Camii, Selimiye Camii, Mihrimah Sultan Camii, Hüsreviye Camii, Hürrem Sultan Türbesi gibi gibi eserleri vardır arkadaşlar.
Mustafa Kemal ilk görev yeri olan Şam'da 1905 yılında hükümdarın baskıcı politikalarına tepki olarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Daha sonra Mustafa Kemal bu cemiyetin Yafa, Kudüs ve Beyrut'taki şubelerini açmıştır. Bu bilgiler doğrultusunda Mustafa Kemal'in nokta nokta fikirlerinden hangilerine karşı çıktığı savunulabilir. Hangisine karşı çıktığı diyor bak. Karşı çıktığı. Arkadaşlar milliyetçiliğe karşı çıkmaz. Yine Osmancılığa da karşı çıkmaz. Fakat mutlakiyete karşı çıktığı söylenebilir arkadaşlar. Burada cevabımız Bursa oldu. Aşağıdaki uluslardan hangisi 5. Mehmet Reşat döneminde Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlığını kazanmıştır? Arkadaşlar 5. Mehmet Reşat yani 2. Meşrutiyet'ten sonra, 2. Abdülhamit'ten sonra. Yani sanırım 1909-17 arasında mıydı Mehmet Reşat? Öyle bir şeydi sanırım. Arnavutluk arkadaşlar bizden ayrılan, bağımsızlığını kazanan son devlet olmuştur. Sırbistan, Karadağ, Romanya bunlar ne zaman oldu? 2. Abdülhamit zamanında 93 Harbi'nden sonra oldu. Yine Yunanlar Edirne Anlaşması ile birlikte çok önce bağımsızlığını kazandılar arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim hemen. Aşağıdaki şahıs veya kavramlardan hangisi Mondros Ateşkesi ile ilişkilendirilemez? Bakalım. Limni Adası, Amiral Calthorpe, Agamemnon, Ahmet İzzet Paşa, Sanremo Konferansı. Arkadaşlar Mondros Ateşkesi Ahmet İzzet Paşa hükümeti adına Bahriye Nazırı Rauf Orbay tarafından imzalanmıştır. Rauf Orbay. Daha sonra bu imzalanma arkadaşlar Amiral Calthorpe ve Rauf Orbay arasında olmuştur. Yine Limni Adası'nda imzalanan, Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanan bu anlaşma Agamemnon zırhlısında gerçekleştirilmiştir. Fakat San Remo Konferansı Sevr Anlaşması'nın taslağının hazırlandığı yerdir arkadaşlar. Yukarıdaki savaş araçlarından hangileri ilk kez Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmıştır? Bakalım. Nükleer silahlar dursun arkadaşlar. Denizaltılar kullanıldı. Kimyasal silahlar, yine tanklar kullanıldı. Arkadaşlar fakat nükleer silahlar İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmıştır. Burada 2 ve 3 ve 4 cevabımız oldu. 17. sorumuza geçelim hemen.
Erzurum Kongresi ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti düzenlenmesinde etkili olmuş mudur? Kesinlikle. İzmir'in işgalinin düzenlenecek mitinglerle protesto edilmesi gerektiğini ilk kez belirtilmiştir. Hayır arkadaşlar. Cevabımız Bursa oldu. İlk kez Havza Genelgesi'nde belirtilmiştir bu. Havza. Kongrenin toplanacağı Albayrak gazetesi aracılığıyla duyuruldu. Manda ve himayenin reddedilmesi ilk kez belirtildi. Yine ilk kez temsil heyeti bu kongrede oluşturuldu. Cumhuriyet döneminde yeniden devreye sokulan istiklal mahkemeleri ile nokta nokta amaçlarından hangilerine ulaşmak istenmiştir? Rejim karşıtı hareketleri önlemek istenmiş midir? Evet. İnkılapların uygulanmasını sağlamak, isyanları bastırmak kesinlikle istemişlerdir arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Sözü edilen bu durumlar aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonucunda gerçekleşmiştir? İtalya'nın Anadolu'daki askerlerini çekmeyi durdurması, Fransa'nın TBMM ile yaptığı ikili barış arayışı görüşmelerine ara vermesi. Arkadaşlar, İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtalyanlar Anadolu'daki askerlerini çekme kararı aldılar. Fakat aynı zamanda Fransa ile de barış görüşmeleri başladı. Daha sonra Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra yenildikten sonra bu iki olay da gerçekleşmiştir arkadaşlar. Cevabımız Bursa oldu. 20. sorumuza geçelim hemen. Lozan Konferansı'nda aşağıdaki sorunlardan hangisi Fransa ile görüşüldüğü söylenemez? Dış burçlar Fransa, Hatay Fransa, kapitülasyonlar Fransa, yabancı okullar Fransa. Fakat Musul İngiltere arkadaşlar. Yukarıdaki gelişmelerin kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kronolojik sıralama sorusu. Bakalım hangisinde doğru olarak verilmiş. Tevhidi Tedrisat Kanunu, pardon, kadınlara milletvekili seçme seçilme hakkı 34'te verilmiş. Ankara Hukuk Fakültesi arkadaşlar 1925'te açılmıştır. Bu Tevhidi Tedrisat ile ise 3 Mart 1924'te olmuştur arkadaşlar. Burada 3-2-1 doğru cevabımız oldu. Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin kuruluş amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Türk dilinden yabancı kelimeleri atmak. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. Türk milletinin birçok medeniyetin kuruluşunda etkili olduğunu kanıtlamak dursun. Aydınların diliyle halk dili arasındaki kopukluğu gidermek, Türkçenin zenginliğini ortaya koymak, konuşma dili ile yazı dilini birleştirmek arkadaşlar. Fakat böyle bir şey söz konusu değildir. Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin amaçları arasında yoktur arkadaşlar.
Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Mustafa Kemal'in bu sözü hangisiyle ilişkilidir arkadaşlar? Bir ulus, birbirine bağlı olan bir ulus kesinlikle milliyetçilikten bahsediyor arkadaşlar. İsmet İnönü Atatürk döneminde nokta nokta görevlerinden hangilerini getirilmiştir? Arkadaşlar, İsmet İnönü 23, şöyle yazayım. 23-24 yılları arasında bir de 25-37 yılları arasında başbakanlık görevini yapmıştır. Sonra 22, 24, 23 müydü? Bu dönemde Dışişleri Bakanlığı görevini de yapmıştır. Yine Meclis Başkanlığı görevinde yapmamıştır arkadaşlar İsmet İnönü. Burada cevabımız Ceyhan oldu. Burada 25. sorumuz. Birazcık geriye alayım isterseniz. Bütün şıkları görün sizde. Tamam. Atatürk döneminde Türkiye'de Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kurulmuş, Türk Parasını Koruma Kanunu çıkarılmış, Merkez Bankası açılmış, ithalata, takas ve kirlinge başvurulmuştur. Türkiye'deki bu gelişmelerin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Arkadaşlar, Tasarruf Cemiyeti, Merkez Bankası'nın açılması ve Kirling sistemine geçilmesi 29 Dünya Ekonomik Bunalımından sonra gerçekleşen bir şeydir. Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerine atom bombaları atılması ve emrini veren ABD Başkanı kimdir arkadaşlar? Kimdir bu emri veren kişi? Tabii ki de arkadaşlar Truman'dır. Truman. Harry Truman. Cevabımız Denizli oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı bloğundaki devletler önderliğinde 5 Mayıs 49'da kurulan ve Türkiye'nin de 8 Ağustos 1949'da üye olduğu teşkilat hangisidir? Hangisidir bu teşkilat? Tabii ki de Avrupa Konseyi'dir arkadaşlar. Cevabımız Adana oldu. NATO arkadaşlar, Türkiye 1952 yılında üye olmuştur NATO'ya. Bağdat Paktı yine 1955'te olmuştur. Balkan Paktı da arkadaşlar 1953'te olmuştur. Yine Briand-Kellogg Paktı İkinci Dünya Savaşı'ndan da önce 1929'lu yıllarda olmuştur. Burada cevabımız Adana oldu. Bir tarih denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.